Hepinize merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Görmüş olduğunuz gibi yine çok yan yana aynı tonlarda çok güzel üç tane rengimi kullandım. Mürdüm, lila ve pembe. Mürdümle lilayla modelimi çıkardım, motiflerimi yaptım. Pembeyle de sizlerle birlikte yapacağız. Ortasına bir de inci koydum ki gerçekten modelim şahane oldu. Ben çok beğendim. İçime sinen bir model oldu. Ağır, güzel bir model oldu. Hemen sizlerle modelimi paylaşmak istiyorum kızlar. Şöyle iki tane motif çıkardım. Ben üçüncüsünde dediğim gibi pembeyle de sizlerle birlikte yapacağız. Modelimiz bu şekilde kızlar. Ee, de yani gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma giden kalıp gibi bir model oldu. Ütüsüz bile bakın şu an gerçekten ütü, ütüsüz kızlar. Ütülemedim ben modelimi. Ama ütülediğinizde de çok şahane duracağına eminim. Ütü bile istemez diyebilirim. Mürdümüm biraz koyu çıktı. Belki ekranda koyu çıkabilir ama şöyle e, lilam çok net ve çok belirgin bir şekilde çıktı kızlar. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz de tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz, e, desteklerseniz çok sevindirirsiniz beni hanımlar. Öncelikle modelimizi motif halinde yapıyoruz kızlar. Bir yazmaya e, ara mesafenizi kendiniz ayarlayarak kaç tane gideceğini, hani on tane gitse her kenara minimum bir kırk tane motif yapmanız gerekir diye düşünüyorum. Bir kırk tane yapın, yetmezse yine ilerletirsiniz. Şimdi hemen motifimizi yapmakla başlayacağız. Şöyle bir ekran görüntümüzü netleştirelim. Pembe ile başlıyoruz kızlar. Tığımıza, tığımıza ipimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İlk baştaki birinci zincirimin içinden giriyorum. İlmeğimi aldım. İkisini birden kapattım ve kendime bir tane halka oluşturdum. Bir zincir çektim. Şöyle halkamın tersini döndürüyorum. Şu başlangıç kısmımız arkada kalsın ipimiz diye. Döndürdüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. yedi zincirle yapmış olduğum halkama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım ve dörtlü trabzan yaptım. Biraz yakınlaştırsam daha net olur sanki. Dörtlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım. Dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanın altından girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Dördüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Beşinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Altıncı ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Yedinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Sekizinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Dokuzuncu ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan. Onuncu ilmeğimi aldım.
Tığıma ipimi aldım, girdim aradan on birinci ilmeğimi aldım. Son kez tığıma ipimi alıyorum. Aynı araya girip on ikinci ilmeğimi alıyorum. Şöyle tığımın üzerine on iki tane yuvadan aldım. on iki tane de tığımın üzerine aldım. Toplam yirmi dört tane tığımın üzerine ilmek aldım kızlar. Şimdi şöyle şunu tutalım. Böyle tutup da çekersek daha kolay olur çekmeniz. Hepsini birden yavaşça tığımı döndürerek çekiyorum. Çekerken de şu parmağımla tuttuğum bakın ilmeğimi bıraktım. Yukarıda. Bıraktım. Tepede kapattım. Bir tane zincir çektim. Biraz parmağıma ip dolayayım ben. Bir tane zincir çektim, tamamladım. Şimdi tekrar tığıma ipimi iki kere alıyorum. Şu yedi zincirle yaptığım ana halkamın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi aldım. Tığımdaki birinci ilmeğimde bir de ilmeğimi aldım tığıma, e, ipimi aldım. Girdim aradan, aradan ikinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrar tığımın üzerine on iki tane ilmek aldım kızlar. Yine şöyle tutup bir e, esnetme payı diyeyim, öyle söyleyeyim size. Direkt çektiğiniz zaman kasar ilmek, içinden geçirmeniz zor olur kızlar. Şöyle bir esnetme payı bırakıp hafif tığımızı oynatarak içinden çekiyorum. Bunu çekerken de tuttuğum ilmeğimi bırakıyorum bakın. Çok kolay oluyor. Tepede kapattım. Hemen bir zincir daha çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Yine yedi zincirle yaptığım halkamın içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak dörtlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. İkinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Üçüncü ilmeğim. Dördüncü ilmeğim. Beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplam on iki tane ilmeğimi aldım. Aynı işlemi yaparak tığımın içinden ilmeklerimi geçiriyorum. Hafif oynatarak. Şurada bir tek tele takıldı, kastı. Evet. Ve tepede kapatıyorum yine. Bir zincir çektim. Şimdi toplamında bakın kızlar. üç, altı, dokuz tane. Toplamında dokuz tane bu şekilde sarmalarını yapacağız. Ben hemen aynı işlemden altı tane daha yapıp geliyorum.
Evet kızlar, ben dokuz tane şöyle dolgumu yaptım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yaptım. dokuzuncuyu sık iğne ile kapattım. Üzerine de şöyle bir tane zincir çekiyorum. Ve şurada ilk yaptığımız dört zincirle, bakın şu aradan değil kızlar, şuradan değil. Tepede dört zincirle yapıp dörtlü trabzan yaptığımız köşeden giriyorum. Sık iğne ile ikisini bir kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şu iki dolgumun aradan giriyorum. İkisini bir kapattım sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki iki aradan giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İkisinin arasından bakın girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki iki aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki aradan giriyorum, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki aradan girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz zincir çektim. Ve son aradan bakın başlangıç noktamıza tekrar geldik kızlar. Son aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle tığımızın üzerinde ilmeğimiz var bakın hanımlar. Şu sekiz, sekiz zincirle yaptığım ilk aradan birinci yuvadan giriyorum, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içerisinden geçirip kapattım. Çok ince bir sık iğne yapıyoruz. Bunu ben e, iğne oyalarını tığ oyalarına döndürdüğüm zaman çok sık kullandığım bir sık iğne tekniğidir. Çok zarif duruyor, daha güzel duruyor. Kapattım, bir oldu. Bakın tığımda ilmeğim var yine. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmekten geçirdim, kapattım, iki oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım, geçirdim, kapattım, üç oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım, geçirdim, kapattım, dört oldu. Ezan okunuyor kızlar. Evet kızlar, ezanın bitmesini beklemiş, bekledim. Ee, bitti. Şimdi dört tane yaptık. Yine kaldığımız yerden tığımızda ip, ilme, ipimiz var, ilmeğimiz var. Girdim aradan, ilmek aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım, beş oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmekten geçirdim, kapattım, altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. İkisini bir kapattım. Sık iğne ile kapattım. Tekrar devamında yine kalan kısmına da, bu yarım kısmına da altı tane sık iğne yapıp tamamlayacağız. bir oldu. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane de diğer kalan yarım kısmını tamamladık. Hiç boşluk bırakmadan sıradaki yuvaya geçiyorum. İlmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. bir oldu. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Tam ortaya geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Tepesine bir minik kiprik yaptım. Kalan kısmına da yine altı tane sık iğne ile ikinci aramızı da tepemizde tamamlayacağız. dört, parmağımda ip kalmadı, gevşedi. dört, beş ve son olarak altı. Hemen yandakine geçiyorum. Kapattım. bir. Şimdi bu şekilde bu sıramızı da bu şekilde şuraya kadar tamamlayacağım ben kızlar. Evet kızlar, ben e, sonuna geldim. Neden ekranım karardı? Evet. Bakın bütün halkalarımın içerisine sık iğnelerimi yaptım. Kipriğimi de tamamladım. Son yuvama da altı sık iğne yaptım. Bitirdim. Şimdi şu başlangıç kısmımıza şöyle göstereyim. Başlangıç kısmımıza giriyorum. Sık iğne ile bunu da aynı teknikle girdim. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz. Bakın hiç başlangıç kısmı belli olmuyor. Yani ilk başladığımız sık iğnenin içerisine girip kapatıyoruz kızlar. Hemen şöyle şu ucunu da yakıyorum ve modelimizi tamamladık hanımlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok muntazam, çok güzel bir motif oldu. Şimdi hemen yeşilimizle devam ediyoruz. Bir yazmalık bu şekilde istediğiniz renklerden e, tamamlıyoruz. Hemen şöyle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. İlk e, tığ battıdan girdik, sık iğne ile kapattık. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeceğim ama sizlerle birlikte başlar gibi başlayacağız kızlar. Tam yerinde bıraktım ben. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, altı oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. yedi oldu. yedi tane tığ battımın üzerine dörder zincir çekerek yedi tane yuva yaptık. Bir zincir çekip oyamızın tersini döndürüyoruz. Şöyle ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvanın içerisine girdim, kapattım. bir oldu. üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. altı oldu. iki, dört, beş. Eksik saymışım. Çünkü burada bir tane görünce fark ettim. Hemen son yuvaya girip kapatıyorum. altıya düşürdük. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürüyorum. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir oldu. dört zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. dört oldu. dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. beş oldu. yedi, altı, beş olarak azalttık. Bir zincir çektik. Tekrar düzünü tersini döndürdük. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç, dört zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. dört. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. bir, dört zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. iki, dört zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. üçe düşürdük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir, dört zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. iki. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. İlk yuvadan girdim, yine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yuvama <clears throat> girdim, sık iğne ile kapattım. <clears throat> Ve yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir olarak azalttık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm kızlar. bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın döndürdükten sonra bir tane daha çektim. Toplam iki oldu. Şimdi şu oyamızın gidiş yönünden itibaren aşağıya kadar ineceğiz.
Bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çekiyorum, bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, aynı tığ battısının içerisine girdim, sık iğne ile kapattım ve ortadaki tepemizi bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen şimdi devamında bir iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, altı oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, yedi oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım, sekiz oldu. Şimdi ortadaki tepe ile modelimizi, motifimizi koyacağımız yerin arasına yedi tane tığ battısı yaptık. sekizinci tığ battımızı yaptık kızlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şöyle benim incilerim neredeydi? Hemen bir tane inci alıyorum kızlar, bakın. Şimdi bunu ben dikmeyeceğim. Dikmeden göstereceğim. Eğer ki gösterdiğim gibi yapamazsanız, zorlanırsanız en sonunda ortaya inciyi de koyup iğneyle dikerek de devam edebilirsiniz kızlar. Yani sekizinci tığ battıya dikeceksiniz. Ama e, şimdi elimden geldiği kadar sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Hem e, tığ battısını gideceğiz hem de motifimizi tutturarak gideceğiz. Bunun için şöyle, bu incimiz büyük boy inci kızlar. Bakın tuhafiyelerde bulabileceğiniz en büyük boy inci. Tığıma incimi taktım. Şöyle motifimin düz tarafına dikkat ettim. Düz tarafından giriyorum bakın. Ortadan girdim kızlar. Önce incimi taktım, sonra motifimi taktım. Alttan şöyle şunayla kapatmayayım. Şu ilmeğimi taktım tığıma bakın. İçinden geçiriyorum. Önce motifimi, sonra incimi. Bakın. Geçirdim. Yukarıya çıkardım. Bakın kızlar. Burada bırakıyorum. Tekrar şöyle tutalım ki incimiz düşmesin. Şöyle e, çıkardığımız ilmeği parmağımızda tutalım. Tekrar alttan giriyorum. Bakın. Şöyle. Bu sekizinci tığ battığımızdan, yani oyadan girmeyeceğiz. Aynı tığ battığımızdan. Bakın sekizinci tığ battığımdan girdim. Tekrar motifimden giriyorum. <clears throat> Motifimden girdim. İnciden girmedim. Şu ilmeğimizi Tığımıza taktım. Bakın çektim. Bakın ben buraları size detaylı göstermeye çalışıyorum. Ve o sekizinci tığ battığımızın içinde, içerisinden de çektim. Arkada bekletiyorum. Bakın şöyle döndürdüğüm zaman aynı yuvanın içerisindeyiz. Şimdi şu parmağımıza doladığımız ipi çekip bakın ilmeğimiz sıkılaşıyor, gördünüz mü? Çektim, sıkılaştı ilmeğimiz. Şunu şöyle katlayın kızlar, hiçbir şey olmaz. Şöyle katlayarak yaparsanız daha düzgün durur. Çektim, bakın şu ilmeğim ortasından geçti kızlar. Bir saniye. Kızlar ben orayı çıkardım. Niye çıkardım diye şu ortadan almam gerekiyordu, kenardan almadım. Bu sefer e, ince ortadan çıkar, modelimiz e, düşebilir. Hemen tekrar gösteriyorum hanımlar. Çok özür dilerim. İncimi tığıma taktım. Şöyle oyamın düz tarafını denk getiriyorum. Bakın arka şöyle şu herhangi bir yerinden kızlar eşit olacak şekilde bakın. Orta göbekten girmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir herhangi dolgu yaptığımız aradan giriyorum. Bakın arkadan ilmeğimi çekiyorum. Bütün işlem aynı. Tek bir farkı şu ortadan çekmeyin göbekten. Şöyle çıkardım. Şimdi o yukarı tarafa geliyor gibi oldu bakın. Tekrar ilmeğimi şöyle bırakıyorum bunu. Arkadan aynı sekizinci tığ battıya giriyorum. İlmeğimin ortası yine motifimin ortasından değil. O ilmeğin tam karşısı bakın. Şuradan aldım tam karşısına. Tam karşısındaki dolgudan giriyorum. Bakın aslında çok kolay. Bakın oradan girdim. Tığıma ilmeğimi taktım ve arkadan çıkardım. Bakın kızlar. Ya ben kamerada yaparken de zorlanıyorum. Biraz da yavaş yapmaya çalışıyorum. O yüzden zorlanıyorum ama bakın parmağıma doladığım ipi çektikçe ilmeğim de sıkılaşıyor. Devamında şöyle bir sık iğne ile kapatıyorum. Aynı bu sekizinci tığ battıma giriyorum. Tekrar bir sık iğne daha yaptım. İki zincir çekip yandaki tığ battıya girdim, kapattım. Bakın gördünüz mü? Ortada kaldı. Tam göbekte kaldı. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani çok kolay. Birkaç kez belki zorlanırsınız ama denerseniz bu şekilde yapmanız daha kolay hanımlar. Girdim kapattım. Bir oldu. İki zincir çektim. Girdim kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Girdim kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Girdim kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Girdim kapattım. beş oldu. iki zincir çektim. Girdim kapattım. altı oldu. iki zincir çektim. Girdim kapattım. yedi oldu. Şimdi bu tarafta da yedi bıraktık. Bu tarafta da yedi bıraktık. Ortadaki tam sekizinciden motifimizi tutturduk. Tekrar burada dört zincir çekip sıradaki tığ battısına girip kapatıp ve e, çimenimizi yaparak devam edeceğiz kızlar.
Ben burada artık ipimi kesiyorum. Yine yedi tane yuva yapacağız ve tepemizi yapıyoruz. Ardından yedi tane tığ battısı bırakıp sekizinciden gösterdiğim şekilde girip modelimizi tamamlayacağız hanımlar. İnşallah dediğim gibi anlatabilmişimdir. Oyamızın tek sorunu orası kızlar. Eğer bu inciyle ipini yürütemek, yürütmekte zorlanırsanız dik edebilirsiniz. Sonradan iğne ipi takın kızlar. Arkasından dikerek de aynı işlemi yapabilirsiniz hanımlar. Modelimiz bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince sizlere en güzel şekliyle anlatmaya çalıştım. Şöyle birazcık kameramızı uzaklaştırıp netleştirelim. Hemen biraz bekleteceğim kızlar sizi. Çünkü ekran görüntünü tam almanızı istiyorum. Evet, modelimiz böyle hanımlar. <clears throat> Dediğim gibi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevindiririm. Gerçekten çok bayıldım. Çok güzel bir model oldu. Sizler de inşallah beğenirsiniz. Bu güzel tığ oyası modelini yazmalarınızda değerlendirmek istersiniz diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.